Merhaba arkadaşlar, Triton TV'ye hoş geldiniz. Ben Ali, Kadim Krallık serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar aslında kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Şöyle anlatayım arkadaşlar, son 4 gündür falan video gelmiyordu. Bilgisayarımla ilgili bir problem vardı. O yüzden biraz modlu serileri size izlettim. Ama bunun dışında Kadim Krallık'ta da çalışmaya devam ettim. Biliyorsunuz yapılacak işlerin listesini çıkartmıştık. Hemen şöyle bir gezelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki alanları bayağı bir düzledim. Şurada kocaman bir dağ vardı. Erittim. Şuraya feneri kurup artık köprümüze kadar yol açık. Ondan sonra şu tarafa. Burada biliyorsunuz eski surumuzdan kalan bir alan vardı. Burayı da arkadaşlar bayağı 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 bir orman, yani burada koca bir dağ vardı. Buraya kadar düzledim. Hatırlarsanız şu tarlaların kenarındaydı dağ. Buralara kadar düzledim arkadaşlar. Daha tabii bitmedi. Hop uçla. Şöyle hop şuradan uçalım. Şu arka tarafı düzledim. Şurada güzel bir lav çukuru çıktı. Bunu kullanabiliriz. Köyümüze giden tarafı da düzledim arkadaşlar. Biliyorsunuz çok fazla lag sıkıntımız var. Yani çok fazla şurada sandıkların çok olmasından, burada hayvanların, tarlaların çok olmasından sıkıntımız var. O yüzden artık buna bir çöz. Buraya geldiğim zaman aşırı derecede FPS düşüşü yaşıyorum. Zaten çok iyi FPS alamıyorum. Bilgisayarım çok kaliteli değil. Buraya geldiğim zaman artık kafası yanıyor yani. Çünkü çok fazla hayvan, çok fazla yaratık, çok fazla o bu var. Ama biliyorsunuz koyunlara da ihtiyacımız var. Yani renkli koyunlara ihtiyacımız var. O yüzden koyunları şu tarafa taşıyacağım. Hayvanları bu tarafa taşıyacağım. Burada bir çiftlik alanı oluşturacağız. Ben bugün koyunlar için güzel bir ağıl yapacağım buraya. Dayım da dedi ki benim kafamda da bir tane işte inekler için bir tane güzel yer var. Tarlaları falan da o tarafa taşıyacağız. Belki taşırken tarlaları da otomatikleştirebiliriz. Arkadaşlar şimdi geliyoruz koyunlara. Dediğim gibi bir halı dükkanımız var. Halı dükkanını işletmemiz lazım. Renkli yünleri kullanıyoruz. O yüzden şimdi güzel oraya bir alan yapacağız. Şimdi meşe. Bize biraz meşe lazım. Gördüğünüz gibi burada sandık da çok. Bu sandıkların sayısını da azaltacağız arkadaşlar. Artık yavaş yavaş bu işleri çözeceğiz. Şimdi bana biraz çit lazım. Biraz değil, bayağı çit lazım. Çit böyle mi yapılıyordu? Aynen. Şimdi biraz çit kapısı yapalım. Biraz daha oduna ihtiyacım var. Dediğim gibi oraya çitlerden koyunlara güzel bir alan yapacağım. Ve ne yazık ki hayvanların bir kısmını da öldürmek zorunda kalacağım gibi bir his var içimde.
Şimdi şöyle 16 tane de çit kapısı yapalım. Haydi gidelim bakalım. Yatak var mı yanımda benim ya? Şuradan da bir yatak alalım yanımıza. Yemeğimiz de var. Ye kardeşim yemekleri. Gördüğünüz gibi lag'dan artık oyun kalitesi, oyun zevki hem sizin için hem benim için düşüyor. O yüzden biraz alanımızı genişleteceğiz. Hatta şu yatağı da yanımıza alalım. Haydi gidelim. Şimdi dediğim gibi koyunları bu tarafa taşıyacağım arkadaşlar. Şimdi nasıl bir planım var? Hemen şöyle bir yan taraftan, bilgisayarın yan tarafından bir plana bakayım. Bu arada planı da Excel'de çizdim. Şimdi 1, 2, 3. 1, 2. Tamam, bu tarafa sığmayacak. Şu tarafa doğru biraz daha açılmamız lazım. Şöyle gel. 1, 2, 3. 1, 2. Yine yuvarlak yapıyoruz. Şimdi 1, 2, 3, 4. Bakayım. 1, 2, 3, 4. Aynen. Yine şu tarafa 2, 1, 2, 3. Ondan sonra buraya arkadaşlar 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yine yuvarlak. Renk kodlarına göre koyunları ayıracağız. Şimdi 3'ü buraya yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 4. Dön yine 1, 2, 1, 2, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Baya geniş bir alan olacak gördüğünüz gibi. Renklerine göre de ayıracağım bu sefer. Bol bol da renkli koyun yapacağım. 1, 2, 3. Halı dükkanımızı belki yün de satmaya başlarız. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Gayet güzel. Bakalım kavuşturabileceğiz mi? 1, 2, 1, 2, 3, 1. Hop 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3. Hayret, ilk seferinde resmen oturttum. Yerini buldum. Kır bakalım şunu. Şimdi buradan bir merkez noktamız olsun. 4 farklı bölgemiz yok. 8 farklı alanımız olsun. Aynen. Şimdi şu orta noktalardan açalım. Şimdi çitleri dıştan mı birleştirsem içten? Dıştan birleştirsem daha fazla alan kazanırım. Daha mantıklı olur aslında. Şimdi ne gerekiyormuş benim? 2, 4, 6, 8, 9 birim. Şimdi bu dahil mi? Bakayım. 2, 4, 6, 8, aynen 9 birim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aynen.
Şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Çitimiz yeter umarım. Şöyle. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ortasında güzel bir şey yapabiliriz. Süsleriz. Hayvanları koymadığımız yere. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tamamdır. Şimdi tekrar bir bakayım. 3, 5, 7, 9. Tamam. Şimdi arkadaşlar şuradan bir birim yapayım. Bir bakayım. Aynen. 3. Buradan güzel. Şimdi şurası bir alan. Şurası ikinci alan. Gayet güzel oldu. Şimdi aynı şekilde 1, 2, 3, 4. Tamamdır. Şimdi yine buraya bir kapı girişi. Bu tarafa da bir kapı girişi. 1, 2, 3, 4. Kapının yerini açalım. Çitleri dıştan yapalım ya. Şimdi ortada alanımız toplanacak. Güzel olacak. Tamam. 2, 3, 4. Tamam. Yine kapı girişlerini yapalım. Renkli koyunların gireceği alanları da oluşturalım. Şimdi orta alanımız güzel oldu. Boş oldu. Burada farklı farklı ağıllara girebileceğimiz alanı yapmış olduk. Şimdi çitleri dıştan birleştirelim. Tamam, kararı verdim. Sen. Şöyle olsun. Şu da şuraya. Şu da şuraya. Güzel. Baya baya geniş bir alan oluştu aslında. Şimdi şuraya. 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 Şu arkadaşa, bu arkadaşa, sana, şuna, buna, buna. Güzel. Yine aynı şekilde. Hop. Lava düşmeyelim. Heh. Şuradan geçelim. Arkadaşlar bu lavdan ne yapabiliriz? Nasıl kullanabiliriz? Burayı ne değerlendirebiliriz? Nasıl bir şekil yapabiliriz? Ya bu zaten çiftlik kısmının içinde kalacak ama bence güzel bir şekil yapabiliriz. Şimdi buraları ikiye bölmemiz lazım. Şöyle bir ikiye bölelim şimdi. Bir buradan, bir buradan, bir buradan, bir buradan. Aha da o zaman bu buradan. Güzel. Burada bir alanımız oluştu. Burada başka bir alanımız oluştu. Güzel. Yine aynı şekilde arkadaşlar bu alanları böleceğiz. 1, 2, 3, hop.
Lan kafam yandı. Sen git. Sen git. Tamam. Çapraz çapraz. Şimdi bu dıştan, bu buradan, bu bu taraftan, bu bu taraftan zikzak çizerek bu da bu taraftan. Güzel. Aha, buraları birleştirmemişiz. Çitimiz bitiyor yalnız. Çit bitiyor. Dıştan, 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 dıştan. Hemen gidelim biraz daha çit alalım. Şimdi acaba koyunları önce beyaz koyunları taşıyıp boyayarak tekrardan mı arttırsam acaba? Aynen. Temiz temiz en baştan arttırayım. Şimdi sen gel, biraz da çubuk alalım. Çubuğumuz şurada vardı. Çubuk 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 çubuk. Şöyle biraz yanımıza çubuk alalım. Bir karnımızı doyuralım. Zaten gece de oluyor. Hatta gece olmuş. Hemen bir de uyuyalım. Her işimizi halletmiş olalım. Tamamdır. Şimdi bize ne lazım? Tıt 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 tıt. Çit yapacaktık. Aynen. Seni bir çevirelim kardeşim. Bana biraz daha meşe çit lazım. Biraz daha derken bu bayağı verecek. Şöyle yapsak şimdilik bizim işimizi görür herhalde. Uuu, şekli bayağı güzel görünecek. Tipi bayağı güzel görünecek. Yukarıdan şekilli şüküllü. Bunun yollarını falan da süslediğimiz zaman şimdi ne yapıyorduk? Dıştan koyuyorduk. Dıştan, dıştan. Koymadığımız taraf kaldı mı? Aynen, burayı koyduk. Bunun çaprazını koyduk. Güzel. Şimdi bunların da çaprazını yapalım. Tamamdır. Şimdi dıştan, içten, dıştan, içten, dıştan. Güzel. Şimdi umarım koyunlar buradan kaçmaz. Bu çitlerden atlayamaz yanılmıyorsam. İkinci bir çit katı yapmaya gerek olmayacaktır. Gerçi bazen kaçtıklarını görüyorum ama bu orta alan güzel olacak. Tamam. Şimdi meşe kapılar. Şuraya, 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 şuraya ve şuraya. Tamam. Bu tarafları kapattık. Şimdi aynı şekilde şu tarafları da kapatalım. Sen, sen, hop sana. Şimdi orası kapalı. Bu tarafı da kapatalım. Herhangi bir yaratık girmesin.
Şimdi bunlar tamam. Burası da kapandı. Şu tarafta bir açığımız var. Gayet güzel. Şimdi bunun zeminini biraz süsleyelim arkadaşlar. Şu orta alanı bir süsleyelim. Şöyle bir kazalım. Tamam. Hatta şuraları da bir açalım. Işık taşımız olması lazım aynen. Işık taşı falan getirelim arkadaşlar. Burayı güzel yapalım. Şimdi torpak gel. Gitme hemen. Yanlış kırdım seni. Şöyle. Şurayı da bir açalım. Artık şu 1.12 güncellemesi gelse yataklar falan renklenecek. Gayet güzel olacak. Gayet tatlı olacak arkadaşlar. Şimdi torpakları da aldık. Güzel alanlarımızı oluşturduk. Şimdi 8 parça alanımız var. Çünkü zaten sandıklarda da kullanırken renkleri beraber kullanıyoruz. Şuradan bir aç bakalım. Şimdi önce bir ışık taşı alacağım. Orada arkadaşlar ışık taşı kullanmak istiyorum. Işıklansın ortalık. Sen gel bir stek. Ondan sonra zemini neyle kaplasak? Yünle kaplamayalım. Tahtayla mı kaplasak? Diorit. Bakayım ne var şurada. Aynen cilalı şu arkadaştan mı kullanalım? Cilalı, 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 cilalı. Güzel. Ortaya küçük bir havuz mu yapsak? Aynen ortaya küçük bir havuz yapalım. Bir kova su alalım. Hatta bir kova daha alalım. Bak güzel fikir. Şimdi bizim suya ihtiyacımız var. Hemen gidelim biraz. Uçla. Ya şu lagdan uçamıyor bile ya. Öyle bir sıkıntı. Siz düşünün artık. Bu hayvanları taşıyınca umarım rahatlayacak. Şimdi şuradan bana kardeşim bir kovacık daha su verirsen mutlu olurum. Şimdi sen git, cilalı dioritimiz gelsin. Tabi buraları da ışıklandırmak lazım. İçinde zombi mombi spawn olmaması lazım. Şimdi şöyle çevirsek. Kardeş sen de gel.
Aslında o koyunun renklerinden, yünlerinden de yapabilirdik de. Gerek yok şu anda. Şimdi dış katmanı şeyle mi çevirelim? Aynen. Işık taşıyla çevirelim. Şöyle buralar bir aydınlansın. Süsleyip püsleyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Yani yapacak bir şey yok derken en güzel yanı zaten bu. Koyunları arkadaşlar bölüm arasında taşıyacağım. Çünkü koyunları falan çoğaltmam gerekecek. Şimdi sen şöyle gel. Şuradan belki renklerine göre de taşıyabilirim. Bilmiyorum şu anda. Şimdi o zaman bir tur daha at bakalım. Dediğim gibi bu alanı tamamen çiftlik olarak kullanacağız. Şimdi şuraya bir havuz yapayım diyorum. Şöyle çirkin görünmesin. Şimdi etrafını kaplayacağız. Altını kaplayacağız. Aynen. Gayet güzel. Şimdi şöyle üstten boşaltsak suyu. Hatta şunu da bir ışık taşı yapalım. Çık kardeşim şuraya. Gayet güzel. Tamam. Yalnız aşağı sınırsız su kaynağı yapayım. Üzerine aksa yok. Üzerine akmasına gerek yok ya. Şuraya bir kova su koysak bu işi çözeriz. Şimdi şuradan şöyle bir patika yapalım arkadaşlar. Buradaki çiftliğe giden bir yolumuz olsun. Dediğim gibi işte inek ahırını falan yapacağız. Ondan sonra belki atlar için güzel bir ahır yapacağız. Atları koyabileceğimiz. Onu şu tarafa doğru yapmayı düşünüyorum. İnek ahırını bu tarafa yaparız. Şimdi güzel. Gel bakayım sen. Çitimiz kaldı elimizde. Şimdi 1, 2, 3 tık. 1, 2, 3 tık. Çok mu yakın oldu ya? Aynen. Şunu bir değiştir bakayım. Gel sen. Rıt. Aynen çit burada. Şöyle dışarı alalım. 1, 2, 3, 4 birim boşluk var. Güzel.
1, 2, 3, 4 tık. 1, 2, 3, 4 tık. Şimdi şunları bir yükselteyim. Lan. Lan. Heh. Hop. Şimdi hop. Hop. Iska koyduk. Şunu da bir alalım. Tamamdır. Işık taşımız vardı. Buralarda şöyle bir ışıklandıralım arkadaşlar. Şimdi bunun üstüne blok koymamız lazım. Ne koyabiliriz? Şu torpakla yapalım. Torpağı kazması kolay. Şöyle şey gibi yapalım. Ne bileyim, sokak lambası gibi. Görünsün. Bunun karşısına da yaparız arkadaşlar aynısından. Bölüm arasında ben karşısına da yapılışını aynısından birer tane yaparım. Hatta daha şekilli şüküllü bir şey de yapabiliriz. Belki en azından şimdilik ana fikir belli olsun. Çık oğlum. Heh. Hop şöyle koyalım. Dediğim gibi bu tasarım konularına dayım daha iyi. Dayım lakin bugün yok. Dayım geldiğinde kendisine de sorarız. Dayıcığım nasıl olmuş diye. Aynen karşısına da bir ışıkları koyarız arkadaşlar. Gayet de güzel oldu. Şöyle bir uçalım. Bir havadan bakalım. Ben bölüm arasında koyunları taşıyayım. Böyle katliam gibi şimdi koyunları öldürmeyeyim. Oo, gayet güzel görünüyor. Yani üstten bakış şekli gayet güzel oldu arkadaşlar. Düşünsenize içine bir de renkli renkli koyunlar gelecek. Gayet de güzel oldu. Aynen. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde koyun ahırımızı yaptık. Ben bölüm arasında taşıyacağım. Dayım geldiği zaman için ineklere de işte şuraya bir alan yapacağız. Bol bol alan düzledim. Yani gördüğünüz gibi tüm alanları düzledik. Haritamızı bir ara güncellediğimizde zaten çok da fark edeceğiz. Çok da güzel olacak. Bu arada akşam olunca gayet güzel oldu. Hatta şuralara da birer şey mi koysak? Işık taşı mı koysak? Bak. Hop. Aynen şuradaki ikili birleşim alanlarına ışık taşı koyalım. Buralara meşale koyarız. Kapılara gayet güzel olur. Akşam da aydınlanmış olur ortalık. Şöyle. Gel şuraya da koyalım. Ya işte dediğim gibi bunun süslemesi biraz uzun sürecek. Torç var mı yanımda? Varmış, güzel. Süslemesi biraz daha uzun sürecek arkadaşlar. Şimdi sen şuraya hop içine girelim.
Herhangi bir yaratık spawn olmadan. Tabi içerilerde yine karanlık yerler var. Oraya da torçlar koyacağız. Hayvanatlarımız karanlıkta kalmasınlar. Uuu, çok güzel olacak. Renkli koyunlar gelince hele daha güzel olacak. Ula yine acıkmışız. Şöyle oraya koyduk, oraya koyduk. O tarafa koyduk mu? Aha da şöyle bir de köşelere koyayım. Bu da benden hediye olsun. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar.